Dünyada banyoya girip suyu açarsanız yerçekimi etkisiyle aşağıya doğru akar. Ancak yer çekiminin çok zayıf olduğu uzayda musluğu açmanız suyu her yere dağıtacaktır. Bu nedenle ISS'te banyo, duş veya lavabo bulunmamaktadır. Elinizi yüzünüzü yıkamak için ıslak mendil, vücudunuzu ve saçınızı yıkamak içinse özel yapılmış susuz şampuan kullanmak zorundasınız. Peki tuvalet de mi yok? Neyse ki tuvalet var. ISS'te dünyadakilere benzer klozet sistemli tuvalet kabinleri olsa da bu tuvaletler biraz farklıdır. İlk olarak kullanıcı havada asılı kalmamak için klozete kendini bağlamak zorundadır. Tuvaletin kapısı yoktur ve bölme olarak perde kullanılmaktadır. Bir sifona sahip olmayan bu sistem tüm atıkları elektrikli süpürgeye benzer bir hortumla emer. Bunun nedeni emilmediği takdirde atıkların yavaş yavaş yüzeye çıkmasıdır.